Aynı ürün, iki farklı üretici. Peki sizce aralarındaki fark ne? Aslında aralarındaki en büyük fark kullandıkları sulama sistemi ve Netafim teknolojisi. Şimdi gelin serilmesi, toplanması ve kullanımı kolay olan, verime ve ürün kalitesine olumlu etki yapan damla sulama teknolojisine daha yakından bakalım. Şeker pancarında damla sulama verime doğrudan etki eder. Suyun doğru kullanımı sayesinde yağmurlama sulamaya göre yaklaşık yüzde on beş ila otuz oranında verim artışı sağlar. bir ila üç birim polar artışı damla sulama sisteminin bir diğer avantajı. Tabi bununla da sınırlı değil. Netafim damla sulama sistemleri akıllı sulama özelliğiyle kolay sulama imkanı sunar. Bu sayede işçilik maliyetleri hiç olmadığı kadar azalır. Damla sulama sistemiyle su doğrudan şeker pancarının kök bölgesine verilir. Bu da yağmurlama sulamaya göre hem enerji kullanımında hem de su kullanımında tasarruf edilmesi demektir. Peki ya hastalıklar? Damla sulama sayesinde serkospora gibi yaprak ve kök hastalıklarının görülme oranı çok daha düşük olur. Yapraklar ıslanmadığından mantari hastalık olasılığı da en aza iner. Ayrıca yabancı otların tarlanızı ve sizi sarmasını istemiyorsanız Netafim damla sulama teknolojileri tam aradığınız çözüm. Şeker pancarında çok daha etkin gübreleme ve ilaçlamanın yolu da Netafim damla sulama sistemlerinden geçiyor. Damla sulama sistemiyle üreticiler kaynaklarını çok daha doğru kullanıyor. Kaliteli ve homojen kök gelişimi verimli bir sezonun kapılarını sonuna kadar aralıyor. Damla sulamanın şeker pancarı tarımına sağladığı bu avantajlar hasatta yüzünüzü güldürüyor, kazancınızın artmasını sağlıyor. Yüksek verim ve yüksek polar değeriyle ürününüz karşılığını buluyor. Şeker pancarında daha yüksek verim ve kazanç için damla sulamaya geçin.